Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Nami Diyar Emir. Bugün sizlerle birlikte Instagram'da size takipçi hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Daha doğrusu size siteyi göstereceğim. Siz oradan yapacaksınız. Öncelikle çok hızlı konuştum. Arkadaşlar Instagram'da bir hesabımızın olması lazım. Şöyle ben fake hesap açtım. Oha bu arada yani. Direkt anlık 55 takipçi nasıl oldu lan? Takip ettim pardon. Size orijinal hesabımı bir göstereyim. Orijinal hesabım bu arkadaşlar. Şimdi yavaştan bir geçelim. Sitemizin adı aga bu ne? Sitemizin adı Takip Star. Buradan Instagram ile giriş yap diyoruz. Buraya girelim. Hesabı yo. Neydi? Video için hesap kardeşim. Aynen. Şifremizi girelim. Arkadaşlar burada zaten yani bir sıkıntı çıkarsa yazıyor. Buraya oku falan yazıyor. Şimdi buradan bir takipçi gönderelim. 25 takipçi uygun. Arkadaşlar bunu bu arada günde 25'ten hesaplasanız bir kaç saatte yenileniyor orasını bilmiyorum. Siz bakarsınız ya, ben sadece siteyi buldum. Buradan kullanıcıyı bul diyelim. Yani günde rahat böyle bir kendinize... Aa doğru. Bir dakika arkadaşlar. Ben şu hesabımı bir gizliden çıkarayım. Arkadaşlar hesabımı gizliden çıkardım. Bir daha deniyorum. Şöyle. Bakalım kullanıcı buldum. Aynen. Burada 150 diyor ama size muhtemelen 150 tane göndermez yani. Tahminim bu. Buradan gönderiliyor'a bastım. Yavaş yavaş gönderilen yazıyor. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz üzere yavaş yavaş takipçilerimiz geliyor. Şöyle. Ama arkadaşlar size eksik gelebilir. Bende de aynısı oldu. Bakın burada 21 tane gönderilen yazıyor. Fakat daha mesela 25 yazdı. 150'nin arkadaşlar kısaca 150'nin bir size 30'unu gönderir diye düşünüyorum. Çünkü her site böyle yani size fazladan takipçi göndermez. Şimdi arkadaşlar bunun yüklenmesini bekleyelim. Evet arkadaşlar şu an kaç tane gönderdi bir ona bakacağım. Evet bir tane daha göndermiş. Arkadaşlar bu arada muhtemelen bu yavaş takipçi gelmesinin nedeni hemen söyleyeyim size. Bu site yeni olduğu için arkadaşlar buraya yani daha fazla kullanıcı daha kayıt olmamış, ondan yavaş geliyor. Arkadaşlar bu site az gönderiyor. Diğerki videolarda size söz veriyorum böyle daha çok takipçi gönderen sitelerden bahsedeceğim. Şimdilik acemilik diyelim. Videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.